Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle Instagram'la 5 dakika içinde yüzlerce beğeni almayı göstereceğim. Arkadaşlar lafı uzatmadan hemen videoya geçelim. Şöyle Instagram'ımıza girelim. Instagram'ımıza girdikten sonra arkadaşlar size vereceğim Instagram etiketlerini fotoğrafı paylaşmadan önce açıklama kısmına yazacaksınız ve sonra beğenileri, takipçileri görün bakın nasıl geliyor. İlk olarak arkadaşlar, şimdi ben şöyle bir fotoğraf almıştım. Bir göstermelik bir fotoğraf paylaşayım ben size. Şöyle ileri diyelim. İleri. Buraya arkadaşlar size verdiğim etiketleri basıp da yapıştıracaksınız. Buradan bir paylaşalım bakalım kaç beğeni gelecek. Evet, paylaşıldı şu an. Bir bakalım. Şöyle yenileyelim. Bir beğeni geldi, iki oldu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hiçbir şekilde hile yoktur. Sadece bu sizin Instagram'da etiketler bölümünde insanlar bunu görüyor. Şimdi şöyle diyeceksiniz. Bunlar Türk mü? Bunlar Türk değil arkadaşlar. Ama Türk olanlar da var. Bakalım fotoğrafımız kaç beğeni aldı. Bu arada arkadaşlar Mesken takipçi kazan sayfamı takip ederek siz de takipçi kazanabilirsiniz. Ben bu sayfayı dün açtım ve hiçbir şekilde uğraşmadan takipçi geldi. Bu da neden? Etiketler sayesinde. Bir bakalım fotoğrafımıza, şöyle beğenelim, yenileyelim. 26 beğeni ve 4 yorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. 26 beğeni, 27. Bu gitgide çoğalıyor arkadaşlar. Bakın ben bunu 9 dakika önce attım. 50'ye yakın beğenmesi var. 16 dakika önce atmışım. 57 beğenme. 40 dakika önce atmışım. Bak bunlar etiketleri yok. Etiketleri çok az var. Başka bakalım arkadaşlar. Daha beğeni geliyor, gördüğünüz gibi yorumlar da geliyor. Bir de şöyle bir şey göstereyim arkadaşlar. Kimlerden takipçi kazanabilirsiniz? Şöyle buraya Çağrı Taner yazalım. Çağrı Taner'i takip ederek arkadaşlar bu aşağıdan çıkan şu tümünü görden buradaki kişileri takip ederek takipçi kazanabilirsiniz. Şimdi bakalım en son görüntülemesi ne zaman? 2 dakika önce atmış 10.000 beğeni. Bunu beğenerek yorumlar kısmına şöyle 10K takipçime, bir saniye, 10K takipçiye az kaldı destek yazıyoruz.
Şöyle paylaşıyoruz arkadaşlar. Bunu siz bayağı atabilirsiniz. Kafanıza göre size kalmış bir şey. Şimdi başka buraya girip arkadaşlar başka kimden yapabiliriz takipçi? Auto like var arkadaşlar. Sayfaları var şöyle. Bunun 1000 var. Mesela bakın 6 saat önce atmış 100 şey beğenme. Mesela 1K'ya göre az. Buralardan yapabilirsiniz arkadaşlar takipçi. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Video işinize yaradıysa yorumlar kısmında kendinizi belirtebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.